bin sekiz yüzlerin sonu Avrupa'nın büyük güçleri İngiltere, Fransa, Almanya dünyayı aralarında çoktan paylaşmışlardı. Ancak küçük Belçika'nın hırslı kralı Leopold kendisine ait bir parça istiyordu. Bir keresinde küçük bir ülke, küçük bir halk ama büyük bir imparatorluk hayal ediyorum demişti. Gözlerindeki haritada o koca beyaz boşluğa Orta Afrika'ya dikti. Ancak orayı bir devlet adına değil, şahsi bir ticari işletme olarak ele geçirmek için kurnazca bir plan yaptı. Dünyaya kendisini bir hayırsever olarak tanıttı. Amacının Afrika'yı medenileştirmek, köleliği bitirmek ve Hristiyanlığı yaymak olduğunu iddia ederek uluslararası toplumu ikna etti. İkinci Leopold, bin sekiz yüz altmış beşten ölümüne kadar hüküm süren Belçika kralıdır. Tarihteki yeri oldukça tartışmalıdır. Bir yandan Belçika'yı modernize eden inşaatçı kral olarak anılırken, diğer yandan Afrika'daki Kongo Özgür Devleti'nde kurduğu vahşi sömürge düzeni nedeniyle modern tarihin en acımasız figürlerinden biri olarak kabul edilir. Diğer sömürgeci devletlerin aksine Leopold, Kongo'yu Belçika Devleti adına değil, kendi kişisel mülkü olarak yönetti. bin sekiz yüz seksen beş Berlin Konferansı ile bugünkü Kongo Demokratik Cumhuriyeti topraklarını Kongo Özgür Devleti adıyla kendi üzerine tescil ettirdi. Amacı bölgeyi uygarlaştırmak ve köle ticaretini bitirmek gibi görünse de asıl hedefi bölgenin zengin kaynaklarını sömürmekti. Ancak kağıt üzerindeki bu insancıl vaatler Kongo topraklarına ayak basan ilk kırbaç sesiyle birlikte yerini sistemli bir sömürü makinesine bıraktı. bin sekiz yüz seksen beşte Kongo Özgür Devleti kurulduğunda Leopold oraya hiç ayak basmadı. Brüksel'deki sarayından emirler yağdırırken devasa bir çalışma kampına dönüştü. Önce fil dişi, ardından otomobil lastiği icadıyla patlayan kauçuk talebi. Kongo'nun uçsuz bucaksız ormanlarındaki fil dişi kaynakları tükenmeye başlandığında Leopold'un şansı, ki bu Kongo halkının talihsizliği anlamına geliyordu, otomobil lastiğinin icadıyla döndü. Dünyanın kauçuk açlığı bitmek bilmiyordu ve bu talep Leopold'un para hırsını dizginlenemez bir canavara dönüştürdü. Artık Kongo bir devlet değil, her ağacın başında bir askerin beklediği devasa bir fabrika haline gelmişti. Leopold'un kurduğu özel ordu yani Force Publique yerli halka akıl almaz kotalar koydu. Hikayenin en karanlık kısmı burada başladı. Köylüler eşleri rehin alınarak ve çocukları tehdit edilerek ormanın derinliklerine kauçuk özü toplamaya gönderiliyorlardı. Kotalar yerine getirilmediğinde sömürge yönetimi insanlık dışı bir cezalandırma sistemine başvuruyordu. Askerlerden kullandıkları mermilerin boşa gitmediğini kanıtlamaları isteniyordu. Bu kanıt mağdurların uzuvlarının kesilmesiyle sağlanıyordu.
Kongo'da bir halk yok olurken, ki bugün bu sayı yaklaşık on milyon insana tekabül ediyor, Belçika'nın başkenti Brüksel ise adeta küllerinden yeniden doğuyordu. Leopold, Afrika'dan gelen kanlı parayla bugün turistlerin hayranlıkla izlediği devasa parkları, zafer taglarını ve sarayları inşa ettiriyordu. Halkı ona inşaatçı kral lakabını takmıştı. Fakat kimse bu binaların harcında ne kadar kan olduğunu bilmiyordu. Ama gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Bazı cesur misyonerler ve gazeteciler yanlarında getirdikleri fotoğraflarla bunlar uzuvları alınmış ve kırbaçlanan insanlardı. Avrupa'yı şok ettiler. bin dokuz yüz sekizde uluslararası baskılar sonucunda Leopold, Kongo'yu şahsi mülkü olmaktan çıkarıp Belçika devletine devretmek zorunda kaldı. Bir yıl sonra öldüğünde cenazesi Brüksel sokaklarından geçerken halkın bir kısmı onu yuhaladı. Bugünün gerçeği ikinci. Leopold sadece bir sömürgeci değil, modern kurumsal kötülüğün ilk örneklerinden biriydi. Bir yandan sanatı ve mimariyi destekleyen bir aydın, diğer yandan tarihin en büyük soykırımlarından birinin perde arkasındaki C E O idi. Bugün Belçika'da hala onun heykelleri tartışılıyor. Bazıları tarih olarak kalmasını istiyor, bazıları ise üzerlerine kırmızı boya dökerek o kanlı geçmişi hatırlatıyor. Şimdi sorum size. Bir şehri inşa eden ihtişamlı mimari eğer milyonlarca insanın acısı üzerine kurulmuşsa o binalar hala sanat eseri olarak kabul edilebilir mi? Bunlarda buluşalım. Bu karanlık mirası birlikte tartışalım.